Paşam merhabalar. As.
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat altıda e,
Bak! Bak! Bitch! Yapma! Nefret ediyorum sizden bazen. Şaka yaptım. Demek bile üzdü beni. Edemiyorum. Sizden nefret edemiyorum. Ama o mesaj sesini atandan nefret ediyorum. Senden de edemiyorum. Sus tamam, atma. Kaydedemedim bir de, Allah kahretsin. Kayıt aleti farklı kalmış. Anne. Sus! Ya bunu bir şekilde kapamam lazım benim ya. O B S'te bunu... Bunun nasıl kontrolü bende değil ya? Bunun nasıl kontrolü bende değil? İnanamıyorum ya. Her şeyi... altı tane ekran değiştiriyorum aynı anda. Bir tane sesi nasıl kapatamıyorum?
Q alt çizgi Lucifer diyor ki Android cinleri tarafından ziyaret edildin.
Allah belamı versin ya. Dayı gerçekten ya. Hala nasıl atabiliyorsunuz ya? Kapadım. Üf. Arkadaşlar. Bakın anlaşalım. Anlaşalım. Trade offer'ımı bir dinle. Bir trade offer'ımı dinle. Bir trade offer'ımı dinle benim, tamam mı? Evet abi, dinle beni. Otur bir shut the fuck up. Sen S M S sesi atmayı bırak. Ben de ne yapabilirim diye bakıyorum şu an. Mikrofonu. Mikrofonu ne?
Ki doğal çizgi sıfır alt çizgi sıfır diyor ki abi corona oldum ilk defa basım donuyor sarhoş gibiyim seviliyorsun Twitch'in en iyi yayıncısı.
Geçmiş olsun. Estağfurullah estağfurullah. Teşekkür ederim. Gerçekten doğruları konuştum, beni çok mutlu etti ama. Ee, fileli çorap giy. Okey tamam, fileli çorap giyeceğim. Okey bak bugün Trendyol miksajı yapacağız. Tamam.
Reddit'in Instagram'ı en az Reddit kadar boktan nokta B T W iki ay önce Steam cüzdan kodu atan bendim gene ilk alan kazanır tarzından bir kod atsam paylaşır mısın chatten?
Merhabalar. Paşam, Paşam merhabalar.
Bir sikim anlamadım ki.
Paşam merhabalar.
Arkadaşlar iddia off. Çünkü Bryce M P üç kaydını almış. Rest in peace homie. Reddit'in Instagram'ı en az Reddit kadar boktan by the way. İki ay önce Steam cüzdan kodu atan bendim. Gene ilk alan kazanır tarzında bir kod atsam paylaşır mısın chatten? Sen at.
Çete.
Paşam merhabalar. Akşamleyin yani Paşam merhabalar.
Aa yeter! Yeter!
Paşam merhabalar. Paşam merhabalar.
Bu kadar kontrol vermemem lazım ya.
Paşam merhabalar. Akşamleyin yani daha doğrusu saat altıda e,
Bilel çorap planı iptal chat.
Paşam merhabalar.
Hiç sıkıntı yok. Atabilirsin artık, atabilirsin. Artık o gücü kazandım ben.
Paşam merhabalar.
Akşamleyin daha doğrusu saat altıda.
Paşam merhabalar.
Şimdi.